MyCryptoRadio Haber.
Fed'in faiz artırımlarını ne zaman sonlandıracağı ve enflasyonun beklendiği kadar düşüp düşmediği tartışılırken, Fed'in Philadelphia Şube Başkanı olan Patrick Harker'dan çok önemli açıklamalar geldi. A B D medyasından C N B C'ye konuşan Harker, Eylül ayı ortasına kadar alarm verici rakamlar gelmezse o zaman sabırlı olup faiz oranlarını bir süre sabit tutup piyasanın kendi işini yapmasına izin verebiliriz. Ancak kısa süre içerisinde faiz indirimlerinin gelmesinin zor olduğunu düşünüyorum. Yine de pandeminin hepimize hiçbir zaman, hiçbir zaman dememeyi öğrettiğini biliyorum. Buna rağmen parasal genişleme dönemine kısa vadede geçeceğimizi de sanmıyorum dedi. Türk kripto camiası M E X C borsasında yaşananlarla çalkalandı. Özellikle son günlerde artan vakalarla birlikte gündeme gelen olayların merkezinde ise Yield Guild Games'te işlem açan kullanıcıların söz konusu borsadaki bakiyelerinin sıfırlanması yer aldı. Yaşanan süreçleri ekran görüntüleri gibi kanıtlarla aktaran mağdurların bazılarının kaybı otuz beş bin dolara kadar ulaşırken çoğu kişinin Y G G işlemi aldığı görüldü. Öte yandan sunulan kanıtlarda borsanın canlı desteği tarafından verilen ilgisiz ve isteksiz tavırlar da dikkatlerden kaçmadı. Türk kripto para topluluğu M E X C'ye yönelik sert eleştiriler dile getirirken borsanın global veya Türk yetkililerinden konu hakkında henüz tatmin edici bir açıklama ise gelmedi. Ödeme şirketi PayPal'ın dün açıkladığı P I U S D adlı sabit coin'in kısa sürede sahteleri çıkarıldı. Resmi açıklamadan dakikalar sonra yaratılan bir sahte token'daki artışsa yüzde otuz bini gördü. PayPal gibi P I U S D kısaltmasını kullanan bu tokenlardan bir tanesi de yüzde otuz binlik yükseliş gördü. Hatta toplamda iki nokta altı milyon dolarlıkta işlem hacmine ulaştı. V Ethereum ve V B N B paritelerinde işlem gören tokenlardan yüzde otuz binlik artış yaşayan coin, PayPal'ın açıklamasından kısa süre sonra oluşturulduğu fırsatçı kişiler açıklamayı fırsat bilerek yükselişten büyük kazanç elde ettiler. Bununla birlikte sahte PayPal tokenların sadece Ethereum ağında değil, B N B Smart Chain ve Coinbase'in ikinci katman ağı Base'te de çıkarıldığı görüldü. ARK Invest C E O'su Cathie Wood, A B D medyasından Bloomberg'un yayınına katıldı ve Bitcoin ile E T F'ler konusunda önemli açıklamalarda bulundu. S E C'in kendilerinin yaptığı Bitcoin Spot Bitcoin E T F başvuruları ile ilgili erteleme kararı vereceğini düşündüğünü söyleyen Wood, evet, bence on üç Ağustos gelecek ve erteleme kararı çıkacak ancak daha sonraki dönemde birden fazla Bitcoin Spot E T F'si kabul edilecektir. Bu E T F'ler konusunda biz diğer şirketlere göre daha tecrübeliyiz. Hatta Bitcoin konusunda da öyleyiz. iki bin on beşte ilk kez G B T C aldığımızda Bitcoin'e dolaylı yoldan da olsa yatırım yapmıştık dedi. S E C'in kripto regülasyonları konusunda artık bazı davaları kaybetmeye başladığını ve politik taraftan eskisi gibi destek alamadığını belirten Wood, Gary Gensler geçtiğimiz günlerde tüm kararları kendisinin almadığını söyledi. Artık kendisini biraz geri çekiyor gibi, bu bile bize bazı konularda ipuçları veriyor dedi.
Ödeme devi PayPal'ın bir sabit coin çıkaracak olması son dönemde sert kripto tartışmalarının yaşandığı Finansal Hizmetler Komitesi'nde de ses getirdi. Komite Başkanı McHenry, sabit coinler ve kripto paralar için artık açık ve net regülasyon kurallarının olması gerektiğini söyledi. McHenry açıklamasında, açık regülasyonlar ve sağlam tüketici korunması artık sabit coinlerin tüm potansiyelini gösterebilmesi için bir zorunluluk haline almıştır. Bu yüzdendir ki Kongrenin artık özellikle sabit coinler için bir dijital varlık yasası çıkarması bugün çok daha önemlidir. Artık bu iş bitmelidir dedi. McHenry ayrıca sabit coin düzenlemesi için yasa çıkması konusunda artık zamanın da olgunlaştığını sözlerine ekledi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar yirmi yedi lira bir kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi dokuz lira elli yedi kuruş seviyelerinde. Gram altın bin altı yüz yetmiş üç lira, çeyrek altın iki bin yedi yüz elli beş lira, yarım altın beş bin dört yüz doksan üç lira, tam altın ise on bir bin yirmi lira. Gümüşün gramı on dokuz lira yetmiş altı kuruş, Brent petrol seksen dört dolar kırk sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.